Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Bugün ayın 30'u, 30 Aralık ve belki bu senenin son Forex yatırım videosunu çekiyorum arkadaşlar. Senenin son videosu. Umarım gelecek yılda da bu videolara devam edebiliriz. Tabi desteğinizle, abone olmanızla bunları daha da arttırabiliriz. Investing.com'u açtık. Teknik analizler kısmını şöyle bir tıklayalım. 12.0 güçlü sat var. Burada Euro dolarda. Evet. MT4'üm açık. Burada da sat gözüküyor. Buradan almış başına gitmiş. Çizgi altı. Binary Online firmasında Türkçeyi nasıl yapacağız? Geleceğiz. Şuradan dil seçeneğini ayarlayacağız. Bu kadar basit. Sonra her şey Türkçe olacak. Türkçe seçeneği artık aktif. Bakalım şimdi Euro dolardan önce ne yapacağız? Hızlıya tıklayacağız. Euro dolarımız nerede bizim? Euro dolar yatırımda mı değil acaba şu an? Niye öyle? Ha, en üsttedir. Şu. Evet. Euro dolar da tekrar bakalım. 12.0. Burası da böyle. Peki düşüş moduna 30 saniye değil tabii biz 60 saniye yatırım yapacağız. %72 ödeme teklif etmekte. Yatırımı şu an için yaptık. Bu senenin evet son videosunda, son yatırım videosunda beraberiz. Binary Online firmasına geçtik arkadaşlar ve yaklaşık geçeli de bir ayı falan bulmuştur. Bir ayı da geçmiştir. Buraya diğer firmadan aktardığım 7000 dolarla başlamıştım. Ve 10.000, 11.000 dolara yaklaşmışız. 4.000 dolar bir para kazanmışız. Diğer kanalımız eğer açık kalsaydı orada daha net bir şekilde görebilirdiniz geçmişten gelişimizi ama bu şekilde şu an yeni kanalımızda, temiz ve güzel kanalımızda tekrardan devam ediyoruz ve bu seneyi bu videoyla sonlandırmayı düşünüyoruz. Bu firmanın adresini aşağıda paylaşacağım. Tamamen Türkçe. Türk çalışanları var. Onun için iletişim gayet kolay. İlk adımı sanırım şu an için attık ve kazandık. 8.60 geldi. Tekrar aynen 5 dolarla devam edelim.
60 saniyeyi açtık. Bakın bunu kazandınız diyor. Şimdi tekrardan açıldı. Değişen bir şey yok burada. Buraya bakalım. Burada da değişen bir şey yok. Bu 0'ın altı düşüşü gösteriyor ve ne kadar beyazsa eğer düşüşün o kadar güçlü olduğunu, çizgi boyu. Mesela şunlar muazzam bir düşüş göstermiş. Şunlar da yukarı doğru çıkış göstermiş muazzam ve buradan da zaten şeyi almış, sinyali vermiş. Şurada en son sinyalde düşüş olarak gözükmekte. Bakalım durum ne olacak en sondaki totalde ne yapacağız? Bunu beraberce görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu şimdi son 20 saniyeye girdik ve 8 puan kadar yukarıda şu an devam ediyor. Aşağı tabi inebilir. O inmese bile diğer adımlarla hemen hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Geliyor ve sanırım 12 puanla bayağı da yükseltti. İkinci adıma geçelim. Hiç beklemeden attık diğer adıma. Sıkıntı gözükmüyor. Burada da keza sıkıntı gözükmüyor. Anlık dalgalanmalar gayet doğaldır. Yeni sonu ne yapacağımız önemli. Bakın tekrar. Büyük düşüşlerin büyük inişleri olur. Büyük inişlerin de büyük çıkışları olur. Ona göre baktığınız zaman şu an buradan 43 dolar almamız gerekecek. Umarım videolarımızla sizlerin hayatınıza bir parça olsun renk katabiliyorumdur. Ben de forex videoları çekiyorum arkadaşlar. Yatırım videolarımı çekiyorum. Kaldı ki gerçek yatırım videolarımı çekiyorum. Bunun dışında demo videoları da çekiyorum. Görüyorsunuz, bundan önceki videolarda görebiliyorsunuz. Değişik stratejileri deniyorum ve bunları tamamen ücretsiz arkadaşlarımızla paylaşıyorum. İşte kapattı. 43 10.928 dolar oldu. Bakalım bir gücüde azalma, çoğalma var mı? O her şey normal gidiyor. Her şey normal giderken biz de normal bir şekilde yatırıma devam ediyoruz. 5 dolarla 3.60'ı almak için tekrardan yatırım içerisine şu an için girdik. Bu arada tekrar yeni yılınızı kutlarım arkadaşlar. Bugün 30 Aralık, yarın yılbaşı gecesi ve yeni bir yıla 2017'ye adım atmış olacağız. Ve 2017 yılında da umarım sizlerin desteğiyle, sizlerin sevgisiyle videolarımıza devam edeceğiz. Farklı stratejileri ve yöntemleri bulmaya, göstermeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Özgür Maral olarak sizlerle beraber olmaya çalışacağım.
Evet, ilk adımda şu an için her şey normal gözüküyor. Bunu görmenizi istiyorum. Yani MT4 ile ve diğer şeylerle hangi yöne adım atacağımız. Zaten iki yön var. Ya aşağı ya yukarı. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Her şey normal giderken bir tane daha atıyoruz adım. Bugün ayın 30'u demiştim. Buradan görebilirsiniz. Kontrat işlemi 30.12. Saat 8.39 geçiyor. Kaldı ki saat tam Türkiye saati. Hiçbir fark yok. Güncel saati şu an görüyorsunuz. Videodan da bakarsınız, hemen YouTube'a koymaya çalışacağım videoyu. 12 devam ediyor. 5'te 5'e de hatta çıktı. Değişik indikatörler. İlk adımda alacak mı? Bunu görmeye çalışıyoruz. Son anda bir sürpriz yapar mı dedik. Yapmadı. Şimdi bir ikinci adım olarak attık. Diğerinde ikinci adımda almıştı. Bunu da bakalım daha üst adımlara doğru bizi götürecek mi yoksa burada yine 43 doları ödeme yapacak mı? Şu an 0 puan diye geçtiği yer çizgi üstü tam bağlı pozisyon olarak ifade edilebilir. Şu an bağlı, yani ne karı ne zararı var. Aşağı indiği zaman bu şekilde yeşil oluyor ve şu artı 9'lar onlar da ne kadar aşağı indiğini ve ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor hareketin. Yukarıda da tabii tam tersi olacaktı. Kırmızı olacaktı. Evet arkadaşlar, değişik videolar çekmeye çalışıyorum. İlginizi çekecek videolar paylaşmaya çalışıyorum. Bu arada yatırımlarıma da devam ediyorum. Benim alanım bu. Hani oyun videosu çekmiyorum da ben de forex videosu çekiyorum. 10.945 bugünlüğe, günceye siz de hani ortak olup içinde yaşatmaya çalışıyorum yatırımı. Sevincimizle, üzüntümüzle her şeyimizi paylaşıyoruz. İlk adımı tekrar attık. Bakın yine bağlı olarak geliyor. Yani sıfırın üstünde gelirken şu an aşağı indi. Ara ara da buraları kontrol etmekte fayda var. Şu an gücü gayet iyi.
Diğerinde ikinci adımda almıştı. Henüz daha ikinci adımı geçen bir pozisyonumuz tabii ki olmadı. Arkadaşlar bu yatırımlara başlayınca böyle haldır huldur da gitmeyin. Yani kendinize belli bir zaman ayırın. Ve kafanız dingin olsun, sakin olsun. Soğukkanlı olduğunuz bir zamanı seçmeye çalışın. Önce değişik yerlerde ki aşağıda bir sürü yer paylaştık başka videolarda. Demolarda kendinizi denemeye ve rahatlamaya çalışın. Olayın akışını nasıl olduğunu izlemeye çalışın ve gerçekten siz karar verdiğiniz zaman yatırıma geçin. Kimse kimse için yatırıma geçmesin. Bu zaten sizin tamamen bireysel kararınız. İşte ilk adımda aldı. 10.948 dolar oldu. Her şey iyi giderken tekrar bir ilk adım yapalım. Buradan ödemenizi gösteriyor. 10.943 dolarlara olduk. Oldu. Bakalım. Gayet iyi gücü. Şu alttaki niye çalışmıyor bugün? Bir de bu altta bir şeyler olması gerekiyor. Bugün onu göremedim. Neyse tekrar kapatıp açarız bakarız. Dönelim tekrar. Kaybedecekmiş gibi gözüküyor şimdilik ama hiçbir şey de belli olmuyor. Bu tip yatırımlarda son birkaç saniyede bile olsun bir anda çıktığı gibi düşebiliyor. Düştüğü gibi de çıkabilir. Biz sadece öngörü yapmaya ve tahmin etmeye çalışıyoruz. Bir nevi bir tahmin oyunu. Bakın çok çıktı. Muhtemelen ikinci adımda bunu yine alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aşırı bir şekilde yukarı hücum etti. İlk adımı kaybetti. Kırmızıyla kapandı görüyorsunuz. Feci bir şekilde çıktı. Şuradan beridir iniyor bakın. Feci bir şekilde çıktı. Feci bir şekilde de tekrar aşağı indi. Bunlara alışık olmakta fayda var. İnişler ve çıkışlar. Genel total, toplam total önemli bizim için. Bu da yine ikinci adımda almaya pek yakın. Derken bakın bir anda kendini fırlattı yukarı. Evet, tekrar da aşağı indi. Böyle de görmüş olduğunuz fiyatı dalgasını. 961, bu da ikinci adımda aldı. Yeşille bittiğini gördünüz. Tekrar devam edelim. 5 ile yatırım yönünü, düşüş yönünü daha doğrusu.
Her şey normal gözüküyor. Bir mavilik şurada çıktı, peyda oldu. Bakalım ne kadar etkileyecek. Ve döndü. 2 tane, 3 tane indikatör yukarı döndü. Ama henüz bu sıfırın yukarısına gelmediği için veya yaklaşmadığı için veya maviye falan dönmediği için şu an için bir sıkıntı görmüyorum ben. Dediğim gibi anlık dalgalanmalar gayet doğaldır. Olabilir. Deminki yani yatırımda da gördüğünüz kontratta bir anda yukarı zikzak yapıp geldi ve gitti. Bu yine yukarılardan kapanmaya meyilli gibi gözüküyor. 17 puan, 19 puan, daha da çıkabilir. 17'ye düştü. İkinci adımı tekrar atalım. Belki üçüncü veya dördüncü kere ikinci adım atıyoruz. En son zaten bitmiş pozisyonlarımda da göstereceğim. Şu mavilik bakın çıktı şu an. Ama henüz aşağıda bunu teyit eden bir şey yok. Yeni bir yön yok. Gerçi şuradaki maviler biraz hani bir önümüzü görmemiz açısından bir ufak bir pozisyon gösteriyor ama henüz daha yönün değişeceği yönünde bir durum değil. Belki bunu üçüncü adıma zorlayacak. Bakalım ne olacak, biz de, ben de yani daha doğrusu merakla bekliyorum değerli arkadaşlar. Yaklaştı şu an 6 puanla aşağı doğru. Yukarılara gitti yine. Yine yukarılara gitti. Yine yukarılara gitti. 16, eksi 16, eksi 9, eksi 10. 9'larda 7'lerde kapattı. Şimdi üçüncü adımı görüyoruz. Hemen devam ediyoruz. Ne oldu? Ha, bir anda indi. Ötekini kaybettik tabi. Bunu da belki üçüncü adımda umarım alabileceğiz. Şu gücü gösteriyor. Artı 12'ler, eksi 10'lar. Ne kadar daha garanti olduğunu gösteriyor. Artı 17, 20'ler de iyidir. Şu an gayet iyi bir yerde seyrediyor. Son 30 saniye kala. Senenin bu son Forex videosunda umarım şu an bu videomu izleyen arkadaşlar hemen abonelik butonuna asılırlar ve bize, ben herkese hediye ediyorum her şeyi. Onlar kendilerini biliyorlar. Onlar da bana güzel bir hediye verirler ve belki bu videoyla beraber 20 kişi abone olur inşallah. Benim de böyle bir yeni yıl hediyem olur diye ümit ediyorum arkadaşlar.
İşte kapattı artı 20 ile 10.967 dolar oldu. Tekrardan bakalım ne durumda. Şu mavilik nereye kadar acaba hüküm edecek ve buradan henüz daha bir durum söz konusu değil. Bir de şeye bakalım. Investing.com verilerine bakalım. Sayfayı hatta bir yenileyeyim. Bazen durağanlık yapabilir. Biz 5 dakikaya bakıyoruz. Yine bir küçük bir gelmiş sadece buraya. Şu mavilik nereye kadar devam edecek? Kısa bir müddet izleyebilirsiniz. Yani illa arka arkaya tak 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 gitmenize gerek yok. Diğer şablona da bakalım bir. Özgür Maral şablonu ne yapıyor? Çizgiler kesişiyor mu? Küçük çizgimiz diğer iki çizgiyi kesmiş. Bu düşüşü gösteren bir eğilim. Düşüş gösteriyor. Bir çıkış yapmış şuralarda. Şuradan beridir düşüyor. Bir sıkıntı burada da gözükmüyor açıkçası. Devam edelim. 5 dolarla yine ilk adımı gerçekleştirelim. Kaç dakika video oldu bakın. Nasıl görebiliriz? 16 dakika oldu. Henüz bir problem yaşamadık. Daha önceki kanalımda benim saatlik videolarım da vardır. Daha önce o bana saldırıya maruz kaldığım o esas kanalımda. Orada bir saatlik benden çok istemişlerdi bir saatlik video çek diye, ne oluyor diye. Çünkü ben saatte 70 ile 180 dolar kazanılabildiğini söylemiştim. Orada çektim ve dediğimi de yaptım yani. Birkaç tane orada saatlik video da vardı. Yani sıkılmayanlar izleyebiliyorlardı. Ama maalesef o video daha önceki videolarda anlattığım şekilde bu kanalımın ne şekilde saldırıldığını size anlattım. Ondan dolayı o videolar şu an yok. İşte yine kapandı. 10.962 dolara 971 dolara pardon ulaştık. Bunu 11.000 yapabilir miyiz acaba? Bir problem gözükmüyor. Devam edelim. 5 ile. Bugün ayın 30'u. Saat 9'u 10 var. Gerçek Türkiye saatidir. Şu an 9'a 10 var benim saatimde de bile.
Evet arkadaşlar, yani Özgür Maral olduysak bir bildiğimiz elbet var. Ancak tekrar ve tekrar uyarıyorum. Bu işlerde kazanmak kadar kaybetmek de var. Bunu bilerek girmek lazım. Yani çok hani elinizde çok bir nakitiniz yoksa bence erteleyin. İlk başta acemilikle, heyecanla, telaşla birçok şeyler başınıza gelebilir. Bunu uyarıyorum. Yani girecek arkadaş kendi kararıyla girecektir. Ben sadece yardımcı oluyorum ve sadece elimdeki araçları paylaşıyorum. Kimseye girin demiyorum. 10.975 dolar oldu. Geçmiş pozisyonlarımıza bakalım. Bugün açtığımız pozisyonlarda 60 saniyelerde hep açmışız. Ayın 30 olduğunu görüyorsunuz. Birinci adımda almış. Bu ikinci adımda almış. Bu birinci adımda almış. Bu birinci adımda kaybedip ikinci adımda almış. Bu birinci adımda almış. Bu birinci adımda kaybedip ikinci adımda almış. Birinci adımda kaybetmiş, ikinci adımda kaybetmiş, üçüncü adımda kazanmış. Ve son kalanlar ise hep kazanç olarak gözüküyor. 10.975 dolara ulaşılmış gözüküyor şimdilik. Bakalım buradan değişen bir şey var mı? Değişen bir şey yok. O halde gidelim 5 ile devam edelim. O devam ederken diğer şablonu ben açayım. Bakın şablonlar da birbirini tutuyor verileri açıkçası. Hareketin gücünü görüyorsunuz buradan. Yine aşağıda. Yine düşüş var. Eksi 16'larda şu an, yani burası 0 ve sonra artıya geçebilir. Tabi gelirse. İlk adımı kaybettik. Yine ikinci adım yapıyoruz. Kazanırsa 43 dolar alacak. İstim üzerinde giderken aşağı doğru indi. Şu an senenin son videosunda Özgür Maral Forex strateji havuzunda sizlerden gelen stratejileri de değerlendiriyorum. Onları da tanıtıyorum arkadaşlar. Herkesin bir ilgi alanı vardır. İlgi alanınız buraysa lütfen burayı takip edin. Değilse lütfen başka kanalları takip edin. Türkiye'de bu tip videoları ilk çeken insanım. Özgür Maral Forex deyince bu kadar saldırıya uğramamın bir sebebi de zaten bu. Onu da size <laughs> söylüyorum yani. Meyve veren ağaç taşlanır. Ve hep söylüyorum, taklitler asıllarını yaşatır. Taklitler silinir gider, asıllar kalır diyoruz arkadaşlar. Geçmişe bir daha bakalım. Son şurada kalmıştık. İlk adım, ilk adım. İkinci adım da burada da kazandı. Son baki 10.988. Çok güzel bir şekilde bakın devam ediyor. Buradan devam edilebilir normalde. Ben videoyu burada durdurmak istiyorum. Arkadaşlar bu firmanın linkini de vereceğim size. Nasıl Türkçe yapabileceğinizi anladınız şu alttan. Türkçe yaparsanız kayıt falan aşamasında da size yardımcı olur. Kayıt olmak isterseniz tabii ki. Kayıt işi tamamen tarafınıza aittir arkadaşlar. Kaybedeceğinizi de bilin. Kazanabilirsiniz benim gibi. Ama kaybederseniz de kimseyi suçlamayın lütfen. Ben sadece yöntemlerimi paylaşıyorum. Ve yardımcı olmaya çalışıyorum. Belki benim videoları görmeden de girecekti. Yatırım yapacaktı. Ama en azından benim videoları görerek belki biraz daha bilinçli yatırım yapabilir diye bu videoları çekiyorum ve videolarımı paylaşıyorum. Benim ilgi alanım da bu. Hepinizi seviyorum. 2016 yılında tabii benim bireysel olarak acı tatlı günlerim geçti. Bu kanalda. Gerçi bu kanalda yeniyim ama YouTube'da gayet eskiyim. Google'da da aynı şekilde eskiyim. Dolayısıyla saldırılarla, iyi dileklerle, güzelliklerle ve çirkinliklerle geçti. Umarım yeni yıl bana ve size, hepimize önce sağlık getirir, sonra mutluluk ve ağız tadı, en sonunda da para getirir. Tabii para da önemli. Bol para kazanmanızı da dilerim. Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu olmanızı diliyorum. Hepinize tekrar bu vesileyle iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. Hoş geldin diyorum 2017. Hoş geldin.